İngilizler özellikle Haziran'ın iki, e, Haziran ikinci haftasında seyahatle alakalı haftaya giriş yapıyorlar. Yani iş seyahatleri başka şehirlerde iş görüşmeleri yapıp telefon trafiğiyle birlikte haftanın ortasında seyahat yapabilirler. Hafta sonları bile kalmadan çok fazla seyahat yapabilirler bu hafta özellikle. Bu seyahatlerin ardından da gelecek paralar var. Bu paralarını hafta sonu değerlendirecekler. Kimlerle? Partnerlerinde. Yani sevgililerine güzel küçük e, hediyeler alıp zaman geçirmek isteyebilirler. Bu, bir ya, hayatlarında kimsiyorsa bu iş görüşmelerini yaptıkları seyahatlerde yeni tanışacakları insanlarla da hayatlarında bir şeyler olabilir. Gözlerini dört açsa aşk istiyorlarsa eğer hayatlarında kimse yoksa. Yengeçlerin kadınla ve de çok fazla hareketli söz konusu olan bir hafta. Ama yine bunun de seyahat var. Seyahat ve para özellikle bu haftanın teması. Ama önümüzdeki haftalara bırakmadan da ufak tefek yengeçlerin ilk başını doğan İngilizler de aşkla alakalı yaşayabilirler. Güzel ve dolu, dolu bir hafta onları bekliyor. Kendilerine zaman ayıracaklar, hem seyahat yapacaklar, hem para kazanacaklar. Bir hafta onları bekliyor.